Hepinize merhaba. Bu videoda size kilo verdiren besinden bahsedeceğim. Bunlara geçmeden önce diyetlerle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi diyet dediğimiz zaman aslında genel olarak yapılan yayınlarda diyetlerin başarısı %10. Çünkü sürdürmekte problem oluyor. Başlanıyor, 10 kilo, 5 kilo veriliyor. Belli bir süre sonra zaten metabolizma çok akıllı olduğu için metabolizma derhal kendini yavaşlatıyor. Çünkü az miktarda besin geldiğini gördüğü zaman metabolizma yavaşlatıyor kendini. Hele ki kişi strese de girerse veremediği için, belli bir yerde kilosu takıldığı için bu sefer de kortizol, adrenalin devreye girip siz protein bile yeseniz yağ çeviriyor, depoluyor. Bir vücutta tehdit olarak algılıyor bunu. Çünkü diyetlerin hemen hemen tümünün genel prensibi kalori kısıtlamasıdır. Tabii tek başına kalori kısıtlaması ilk başta olumlu sonuç verirken belli bir süre sonra metabolizma yavaşladığı için kendini durduruyor ve kilo verme hızı yavaşlıyor ve duruyor. Bu nedenle tabii ki hem stresi kontrol etmek, o kortizol, adrenalinin daha düzgün ritmik olarak salınmasını sağlamak için diyetteyim dememek bu nedenle önemli. Ben böyle besleniyorum dendiği zaman, o diyet baskısından kalktığı zaman o vücuttaki ritmik hormonal kortizol, adrenalin salınımı normal hale geleceği için kilo verme süreci de devam eder. Yani al ver şeklinde bir yoyo etkisi olmaz. Şimdi bu besinleri sıralamak istiyorum. Bu besinlerin ortak özelliği yoğun lif içermesi. Biri bütün yeşillikler, salatalar ve bütün yeşil sebzeler. Yulaf ikincisi. Üçüncüsü brokoli, çok ciddi lif kaynağı. Dördüncüsü bütün bakliyatlar. Beşincisi keten tohumu. Altıncısı da elma. Elmada pektin denilen eriyebilen bir lif var. Bu besinlerin bir bölümünde, yulafta mesela hem eriyen hem erimeyen lifler var. Eriyen lifler midede ve bağırsakta bir kitle oluşturur. O oluşan kitle de tokluğu sağlar. Mide boşalmasını geciktirir. İnsülin direncini kırar. Uzun süre tokluk sağladığı için de acıkma daha geç saatlerde olur. Liflerin böyle bir önemi vardır. İnsülin direncini de kırdığı için Tabii ki kilo verme süreci kolaylaşır. Bu şekilde de metabolizmayı hızlandırmış olur. Lifli besinlerin bir önemli etkisi de bağırsaktaki probiyotik bakterilerin besinidir bu lifler. Bu bakteriler bu lifleri kullanarak kısa zincirli yağ asitleri oluştururlar. Kısa zincirli yağ asitleri çok çok önemlidir vücut için. Metabolizmayı hızlandırır. Hatta beyinsel nörolojik faaliyetler için bile kısa zincirli yağ asitleri çok önemlidir. Bu probiyotik bakteriler sağlıklı bir şekilde lif alırlarsa kısa zincirli yağ asitlerini oluştururlar. Omega 3 vücudumuz için ne kadar önemliyse kısa zincirli yağ asitleri de bu kadar önemlidir. Bu besinleri bir kez daha sıralarsak bütün yeşillikler, salatalar ve yeşil yapraklı sebzeler, yulaf, brokoli, keten tohumu, elma ve bütün bakliyatlar. Bunlar beslenmemizde mutlaka her gün bir şekilde birkaç tanesinin olması gerekiyor. Günlük bizim 15-20 gram lif almamız gerekiyor. Sağlıklı bir hem bağırsak fonksiyonu için hem de sağlıklı metabolizma için. Bu lif içeren besinlere baktığımız zaman zaten öğünümüzün yarısının sebze ve meyve olması gerekiyor. Yani günde bir elma, mutlaka bir bakliyat tüketimi, bir çorba kaşığı keten tohumu salataya veya çorbaya koyacak şekilde, yulaf ara öğünde olabilir, bir öğün olarak da kullanılabilir ve ısıtılarak suyla içine birkaç meyve de konularak yulaf da mutlaka tüketilmeli ve brokoli mutlaka yine bu besinlerin içerisinde olmalı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.